Başın sağ olsun yeğenim. Sultanımız da taziyelerini bildirdi. Sizler sağ olun.
Mülhem bir kafileyle Kudüs'ten çıkmış.
Beyleri Mısır'a götürürler. Gayrı intikam vaktidir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi çok güzel bir bölümün ardından sona erdi ve uzun zamandır beklediğimiz uğruna birçok olayın yaşanıp badirelerin atlatıldığı Gazze nihayet İslam ordularının oldu. İnşallah günümüzde de Gazze'ye musallat olan şeytanlar kahrı perişan olur da Gazze özgürlüğüne kavuşur. Bölümde birçok güzel gelişme de yaşandı. Mevdut'un tekrar affedilmesi ve Mevdut'un artık doğru yolu bulup Sultan Nurettin'e Gazze seferine yardım etmesi, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin gelip güzel nasihatler vermeleri dizide hep görmek istediğimiz hareketler. Bölümün ardından fragman yayınlanmadı ama ön izleme geldi ve ön izlemede Selahaddin'in bir mezarın başında hüzünlü olduğunu gördük. Peki ölen kimdi? Gazze fethi sırasında şehit olan birisi olma ihtimali çok yüksek. Ön izlemeye baktığımızda Selahaddin'in tüm alpleri orada olduğu gözüküyor. Karatekin de o patlamadan kurtuldu. Geriye tek bir kişi kalıyor. O kişi de Turanşah. Zaten Necmettin Eyüp'ün orada olması şehit olan kişinin Turanşah olma ihtimalini de güçlendiriyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.